Çağla ile Yeni Bir Gün devam ediyor. Klinik psikolog Gökhan Çınar'la birlikteyiz ve önce gündemdeki bir haberle, enteresan bir haberle başlamak istiyoruz. Kuzey Kore'de boşanma yasaklandı. Dış dünyaya en kapalı ülkelerden biri olan Kuzey Kore'den dikkat çekici bir yasak haberi geldi. İddiaya göre boşanan çiftler altı ay kadar çalışma kamplarında tutuluyor. Kuzey Kore lideri Jong-un boşanmayı antisosyalist olarak değerlendirdiği de öne sürüldü. Boşanan kadınların ise çalışma kamplarında daha uzun süre kaldığı belirtildi. Nasıl yorumluyorsun bu ilginç haberi Gökhan?
Yani e, aslında şey gibi bir şey, e, bütün e, yolları tükenmiş bir evliliğin, bütün çabaları bitmiş bir evliliğin, sevgisizliğin olduğu bir yerde iki kişilik bir hapishanede yaşamaya devam edin zorunluluğu bu.
Evet.
E,
Yani başka hiçbir şeyini göremiyorum. İyi, iyi bir tarafını göremiyorum, değil mi?
E tabii yok. Yani tabii ki e, sonuçta biliyorsun ki e, dünyanın her yerinde bütün çiftler için geçerli. Çatışmalar çözülebiliyorsa, birlikte bir güven, uyum varsa, yaşamın duygusal olarak o güne kadarki ortak yatırımı krizlerin üstüne geçebilecek kadar insana şefkat, sevgi, karşılıklı değer yaşatıyorsa evliliğin o çıkmaz sokaklardan birlikte çıkartılması mümkün.
Hmm. Tabii.
Ama bütün yollar tükendiyse yaşam içerisinde e, ne olursa olsun birbirinizin sevgisizlikten canını çıkartacak hale gelseniz de böyle kalmaya devam edin bilgisi varsa e, o zaman işte iki kişilik bir hapishanede bir ömür e, mahkum olmak zorundasınız bilgisi boşanmanın yasaklanması. Öyle bakınca.
Kesinlikle bu anlama geliyor. Kötü de hissettiriyor gerçekten ya, değil mi?
E tabii ki.
Peki.
Kendini de var edemiyorsun.
Kadın duygusal olgunluğa otuz iki yaşında, yani istatistiksel, istatistiksel olarak erkeklerde kırk üç yaşında ulaşıyor. Yapılan yeni bir araştırmaya göre kadınlar ortalama otuz iki yaşında duygusal olgunluğa erişirken erkeklerin bu süreci tamamlaması yaklaşık kırk üç yılı buluyor. Araştırmanın dikkat çeken bir diğer bulgusuysa kadınların yüzde sekseninin erkeklerin fast food tüketimi ve video oyunlarına olan düşkünlüğünü çocukça davranışlar olarak değerlendirmesi. Çalışma ayrıca kadınların genellikle ilişkilerde karar verme sürecinde daha aktif bir rol üstlendiğini ve partnerinden daha olgun davranışlar sergilediğini sıkça beklediğini gösteriyor. Bu haberi nasıl yorumlayabiliriz? Yani aslında bu haberi yorumlarken de bir yandan da mesela bu yaş aralığıyla ilgili konuya da girebiliriz. Böyle bir doğru var mı? Yaş, kadın şu yaşında olmalı, asla erkek küçük olmamalı, erkek şu kadar büyük olmamalı gibi.
Hmm.
Ya hepimizin hikayesi o kadar farklı ki bu rakamlar.
Hmm. Hmm. Seninle sohbet ederken onu çok seviyorum. O kadar zaten artık içselleştirmiş bir yerde ki o bilgi. Doğru, herkes biricik. Herkesin de kendi ihtiyacı. Yani hayatında daha çocuksu taraflarını kaybetmemiş bir partner arayan bir kadın ya da bir erkek de olabilir. Şey doğru bir bilgi. Yani bu kadar keskin yaş aralıkları her araştırmada değişiyor ama E, biz erkekler kadınlara göre daha geç olgunlaşıyoruz.
Niye bu böyle?
E, e, bu hani birçok tarafı var bunun aslında hani. E,
Şey, şeye burada girebilir misin? Çok az da olsa yine girebilir misin burada? Hangi annenin onu büyüttüğü, hangi anne babanın onu büyüttüğüyle çocuğun olgunlaşma süresinin gecikip gecikmeyeceği, hiçbir zaman büyümeyeceği belki de o adamın nasıl bir ilişkisi var?
hmm, hmm, hmm. E, bu da bir tarafı aslında. Bu da e, doğduğumuz, büyüdüğümüz evle ilgili bir tarafı. Şimdi zaten aslında beyin gelişimi açısından da e, erkekler kadınlara göre geç olgunlaşıyor ama diğer taraftan e, bireysel farklılıklar da var ama diğer taraftan söylediğin şeyin şöyle bir karşılığı var. Özellikle bizim kültürümüzde e, anneler erkek çocuklarını e, büyütmüyorlar. E, büyütmüyorlar ki yaşam boyunca, bu belki bilinçli yaptıkları bir şey değil.
Asla değil hocam.
E, <laughs> Çünkü yaşam boyunca aslında özellikle de kendini belki duygusal olarak da aslında onun sevgisine, ondan alacağı duygusal alışverişe ihtiyaç duyduğunu hisseden bir anne, içten içe çocuğunun küçük kalmasını ve hatta onun hayat arkadaşı olarak kalmasını isteyebiliyor.
<laughs> Asla.
Anneler erkek çocuklarını büyütmediği bir dünyada erkek çocukları da duygusal olarak olgunlaşamadıklarında büyüdükleri zaman kendi partnerlerinden de annelerinin koşulsuz sevgisini, şefkatini, güvenliğini ya da bitmek tükenmek bilmeyen tahammülünü ister hale gelebiliyorlar. Bugün e, eşinden kendisine çocuğu gibi bakmasını isteyen ya da her türlü ihtiyacına e, hemen kabul sağlamasını isteyen erkeklerin altında belki de onu büyütmeyen bir annenin gerçekliği var. O yüzden bu söylediğin şey işin başka bir tarafı baktığın zaman.
Yani aşağı yukarı kaç yaşından itibaren büyütmeye başlamalıyız?
E çok küçük yaştan itibaren <laughs> her yaşın bir büyümesi var.
Hayır ama yani o hani ne bileyim işte ergenlik itibariyle mi daha ne bileyim birazcık daha kendi sorumluluklarını alabilmeye, ya ben de yapamıyorum yani şu an çok yapabildiğim bir şey değil açıkçası.
Hmm.
Ama tabii ki de sorunsuz e, ilişkiler kurabilmesini isterim e, bu noktada.
Hı hı. Hı hı.
Ya bilemiyorum, çok zor ya. Hem anne olup hem bunları yapabilmek bence çok zor.
Hı
Yani o duygulara sahip olup bu duyguları bir kenara bırakıp artık çocuğum büyümeli deme noktası yani çok zor geliyor bana.
hı. Yani ben şey gibi hissediyorum zaten e, ergenliğe, biliyorsun ergenliğe kadınlar e, daha erken giriyorlar. E, kızlar, erkekler biraz daha geç takip ediyorlar. Yine bireysel farklılıklar var. E, bunun yanında bir de psikolojik olarak büyütülmeyen çocuk şöyle araştırma sonuçlarına sebep oluyor. Biliyorsun bazı araştırmalara ya da kuramlara göre erkeklerin ergenliği ömür boyu bitmiyor. E, hatta bazılarımızın babaları andropozla ergenliği bir arada yaşayarak bu dönemi iyice taçlandırabiliyorlar baktığımız zaman.
Hmm.
Ama büyütülmeyen erkek çocuğu aslında içeride bir yerde zayıf hisseder. Yaşam sorumluluklarıyla çarpışır, utancının, korkusunun, mutluluğunun yerine öfke duygusunu koyabilir ortaya.
Türkiye için de hep onu söylemeye çalışıyorum. Erkekler bu kadar içeride zayıf hissetmeseydi kadınlar bu kadar güçlü durmak zorunda kalmazlardı.
Kalmazlardı, doğru söylüyorsun. Artık çok başka yani her şey gerçekten e, çok çok değişti. Bir tane araştırmamız var, onu hemen hızlıca sormak istiyorum Gökhan'a. Kadınların sürekli makyaj yapması psikolojik sorunları olduğunu gösteriyor. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre makyaj yapmak duygusal ve psikolojik hazzı tetikleyebilir. Araştırmaya katılan içe dönük kadın grubunda makyajın psikolojik sorunları kamufle ettiği, daha sosyal kadın grubunda ise güzel görünme isteğinin bulunduğu gözlendi. Biz kadınlar sence niye makyaj yapıyoruz Gökhan?
Ya bu kadar keskin ve özellikle örneklemini ya da grubunu bilmediğimiz araştırmalarla ilgili ben biraz mesafeliyim Çağla. Çünkü her makyaj yapan kadının psikolojik sorunları olduğuna dair bir e, araştırmanın ortaya çıkması da artık gerçekten suyunu mu çıkarttınız acaba diye düşündürtüyor. Şimdi insan,
Bu kadar uğraşmayın kadınlarla bence ya.
e, bence insanın doğasıyla da bu kadar uğraşmayın. Bak hep onu söylüyorum. Yaşamsal bir denge vardır. Bunu bana telefonda geçirdiğimiz süre için de sorsan, bunu bana ayna karşısında geçirdiğimiz süre içerisinde sorsan aynı şeyi söyleyeceğim. Yani günün sonunda kendini iyi hissetmek, öz bakım, öz şefkat, öz sevginin karşılığıdır bazen. Bir erkeğin saçının güzel görünerek dışarıya çıkması ya da sevdiği ceketi giymesi ya da bir kadının makyaj yapması. Ama eğer ayna karşısında saatlerce makyaj yapmaktan geri duramıyorsan, yaptığın hiçbir makyajda kendini beğenmiyorsan, ne kadar makyaj yapsan da kendini bir türlü yeterli, güzel, değerli göremiyorsan, bu makyajla ilgili değil zaten senin öz sevgisizliğinle ilgili bir yere denk geliyor.
O nokta evet. Özgüvensizliğinde.
Özgüvensizliğinle, öz değersizliğinle ilgili.
Şimdi e, hızlıca şu sosyal medyadaki son dönemde çok güldüren bir paylaşım var, ona geçmek istiyorum. Eşi eve geç geldi diye kadının ona ders vermesi için yaptığı bir şey var. Eşinin tepkisi de çok iyi. E, üzerine konuşalım bence bir. İzleyelim.
Ne oldu Semih?
Aç kapıyı.
Ben sana bu saatte gelirsen eve gelme demedim mi?
Sen saçmalama, aç şu kapıyı. Dışarıda kaldım, hava çok soğuk.
Neredeysen geri oraya git.
Kırk yılın başı arkadaşlarla dışarı çıktım. Aç şunu.
Açmıyorum Semih, hadi görüşürüz. Karımı çok seviyorum. Bundan sonra onsuz plan yapmayacağım dersen açarım.
Hayatta demem. Soğukta donarım daha iyi.
Ne?
Tamam. Söylüyorum. Karımı çok seviyorum. Bir de erkek erkeğe dışarı çıkmayacağım. Kapıyı aç.
Ya burada gerçekten o kadar komik ki. Seni çok seviyorum, özür dilerim, kapıyı aç. <laughs> Yani aslında sadece o kadın o anda istediği için söylemedi ve donmayı göze alıyorum dedi. Değil mi?
Hı hı.
Kadın da ne tonda söylediği hiç umurunda değil, sadece benim dediğimi söyledi diye onu içeri alıyor.
Hı hı. Şey merak ediyorum sadece, yani görünenin arkası olabilir. Mesela bu çiftin e, Bunu oyunlaştırdığı bir dünyada. Şimdi mesela bize şey derler ya işte hani erkekler duygularını ifade etmekte birazcık daha e, belki sınırlı kalıyorlar bu büyüdüğümüz evle, erkeğe yüklenen anlamlarla çok ilgili ama belki de bu çift böyle oyunlar oynayarak birbirlerine seni seviyorum diyorlardır.
Belki bu da olabilir çünkü eğer ben gerçekten bu kadar gergin bir şey yaşıyorsam mesela benim onu şey story'e çekmek, videoya çekmek hiç aklıma gelmez.
Gelmeyebilir.
Bence bir minik böyle aralarında e, esprili bir şey de olabilir gerçekten. E, kadın eşinden buradaki nokta onun çok sevdiğini söylemesini ve bir daha onsuz program yapmayacağını söylemesini isterken adam soğuktan donarım daha iyi diyor. Şimdi e, neden erkekler sevdiğini söylemekten veya o anı idare etmek için bile olsa e, kaçınıyorlar sence?
Hı hı. Ya biz hep aslında çok temel bir meselede ülkede kadının kıymetini ya da kadının yaşadığı zorlukları konuşuyoruz ve konuşalım da. Ama erkeklerin doğasını değiştirmeden, yani doğasını incelemeden bunu anlamak çok zor. Çünkü kadın erkek birlikte yaşadığımız bir dünya.
Hı hı.
Hatta bütün varoluşlarla. Yani şöyle düşünelim. Ee, çocuk yaştan itibaren e, duygularını ifade ettiği zaman susturulan, e, çok küçük yaşlardan itibaren erkeksin, evin güç figürüsün, sorumluluk sende diye yüklenilen, e, erkekler ağlamaz, öyle gülmez, böyle davranmaz diye etiketlenen erkeğin zaman içerisinde duygularını ifade ettiğinde kendisini güçsüz hissedeceğine dair bir bilgisi gelişiyor baktığımız zaman.
Tabii.
Baksana bugün baktığımızda hanımcılık e, tabiriyle beraber bile dünya kadar aslında etiket konuluyor.
Hı.
E, şakayla karışık vesaire gibi ya da işte sen hanımcısın gibi.
Hanımcılık kazanacak gibi.
E bu kadar fazla baskının olduğu bir dünyada aslında duyguları ifade etmek, ben üzüldüm, ben utandım, ben çok korkuyorum diyen erkekler bunları yasaklı hissederken kendine, sevdiği insana da seni seviyorum demeyi bazen bir zaaf, bazen kendisi için zorlu bir girişim, bazense güçsüzlük ya da bazense şımartma gibi görebiliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.